Arkadaşlar öncelikle Met Teknik Akademi'ye hoş geldiniz. Sizleri burada ağırlamak bizim için çok büyük bir keyif. Sözü büyükten başlatalım mı?
Ankara'dan geliyorum. Sene 2000'den beri bu işin içindeyim.
Oo, maşallah. Yarışmacılara başarılar dilerim.
Yani
<laughs> Bir de o zaman genç arkadaşımızı da alalım.
evet.
Bir zahmet Fatih, sen de kendini tanıt. Ne zamandır bu meslektesin?
2019'dan beri meslekteyim. Daha yeniyim bayağı.
Oo, yenisin. He?
Meslekte ilerlemeye çalışıyoruz. Kaliteli bir işçilik yapıyoruz.
Peki o zaman bu ikinci soruyu direkt sana soracağım. Mesleğe nasıl girdin? Niye girdin?
Mesleğe nasıl girdim? Öncelikle basketbol oynuyordum. Basketçi olmak istedim. Lakin biraz bazı sorunlar yaşadım. Sağlıksal sorunlar. Bu yüzden dolayı kendime bu meslekte daha ilerleyeceğimi düşünerek de bu mesleğe girmeye karar verdim.
Yani kendin karar verdin. Yönlendiren kimse olmadı.
Yok, kendi kararımdı.
Enteresan. Çünkü genelde bu mesleğe insanlar babadan, amcadan vesaire görerek girdikleri için kendi karar vermiş olma. Ailede hiç büyüklerden bu mesleği yapmış kimse var mı?
Yok.
Yok. Çok enteresan.
<laughs> Farklı yani, aynen doğru dediniz. Enteresan.
Peki gerçekten bir kaporta atölyesinde sen genç bir arkadaşım, şimdi Ahmet'e de söyleyeceğim ama sen genç bir arkadaşımızsın, daha yenisin. Ahmet çok farklı bölümler, dönemler görmüş, daha farklı şeylerden bahsedecek biraz sonra belki. Sen bu mesleği gençlere kendilerine ufuk çizmeleri, bir gelecek belirlemeleri için tavsiye edebilir misin?
Tavsiye ederim. Önü açık bir meslek. Aslında gençlerimiz bu mesleği yapmalarını çok isterim. Çoğunlukla mesleğimiz önceliğinde biraz kötülenmişti. Ama bence çok güzel bir meslek. Yani tüm gençlerime tavsiye ederim.
Eski kaportacılık değil hakikaten, değil mi? Kıyaslayamayacaksın belki ama daha önceki nesillerle çok teknolojik ürünlerle çalışıyorsunuz. Çok teknolojik makinelerle çalışıyorsunuz. Firmanız sizi böyle akademilere gönderip sürekli eğitiminizi tazeliyor. Böyle eğitimlerin yararını görüyor musun hakikaten? Bunu söyleyebilir misin?
Evet, eğitimlerin çok yararını gördüm. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Eğitimlere gelmeden önce fazla bilgim yoktu. Eğitimlerle bilgilerimin üstüne kattım. Yani daha çok bilgilendim. Neyi nasıl yapmam gerektiğini, nasıl ilerlemem gerektiğini, prosedürleri falan hepsini eğitimler sayesinde daha iyi öğrendim.
Ben şimdi Ahmet'e de dönmek istiyorum. Tabii sen daha uzun süredir bu mesleği yapıyorsun.
Evet.
Senin gördüğün şeyler çok farklı. Çok farklı aşamalardan geçtin.
Evet.
Bugünkü kaporta atölyesiyle 2000'lerdeki kaporta atölyesinde ne fark var?
Yani çok eski bir dönemden premium segment araçlara evrilirken biz de premium şartlarda biz de evrildik.
Premium usta oldum diyorsun yani.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Yani olmak zorundaydık. Araçlarla birlikte biz de kendimizi geliştirmek zorundaydık.
Hı hı.
Nitekim siz de bu eğitimlerde bize ön ayak oldunuz. Yani eğitimlere gelip gide gide biz de servislerde o şartlar bize oluştukça bu yolda ilerledik. Daha da ilerleyeceğimiz yol, kat edeceğimiz yol var yani.
Gerçekten gençlere, yani Fatih gibi yanımızda bir genç arkadaşımız var meslekten. Gençlere tavsiye ederim diyebilir misin tecrübeli bir meslektaş olarak?
Kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü eski şartlardan şu an çalışma şartları daha güzel. Sanayi ortamından şu an sanayi bile yani bir servisler sayesinde sanayi de evriliyor şu an yani.
Hı hı.
Araçlar yeni, yenilikle birlikte çalışma şartları da yenileniyor. Kullandığımız malzemeler sürekli değişiyor. Yani değişmek zorunda yani araçlarla birlikte. Çünkü eski kullandığımız malzemeler yani şu an yasak yani. Hem sağlıksal olarak yasak hem de iş güvenliği açısından yasak yani.
Onun için yani şu an çalışma şartları güzel yani çalışmak için.
Değil mi?
Evet, aynen.
Eskisine göre çok güzel. Peki Fatih, zorlandığın, hani güzel tamam kendin seçtin, memnunum dedin. Memnun olduğunu da ben zaten bütün hafta boyunca gözlerinden de okuyorum. Çok ilgilisin, çok memnunsun. Zorluklar da vardır illaki mesleğin. Hiç zorluk yaşadın mı? Nasıl, ve yaşadığın zorluklar varsa bunları nasıl aştın?
Zorluk yaşadım. Bunları önümüzde olan, yani bu işin erbabı olan ustalarımızdan yardım alaraktan onlar hep ön ayak oldular. Yani bunu böyle yapman gerektiğini falan söylediler. Onların sayesinde onların verdiği, kullandığı kelimeler, cümleler, onların gösterdikleriyle birlikte kendim de üzerine kataraktan zorlukları aşmaya başladım yani. Zorlukları aştım bu sayede.
Ama sonuçta tavsiye ederim diyorsun gençlere.
Tavsiye ederim. Kaportanın teknolojisi çok gelişti. Eski herhangi bir teknoloji yok artık. Tüm teknoloji insan sağlığına, yani bizim sağlığımıza evrilmiş bir vaziyette. Yani herhangi bir sağlıksal açıdan herhangi bir sorun yok kaportada.
Boyasız onarım şu an kaportada olmazsa olmaz bir şey yani. Çünkü yani ağır hasarlılar bu mesleğe ilgi duyan kişilerin yapabileceği bir şey yani.
Rahatlıkla değil mi? Çok da güzel bir meslek.
Güzel, aynen.
Aynen.
Güzel ve zevkli yani.
Katılıyorum. Arkadaşlar tekrardan Met Teknik Akademi'ye geldiğiniz için, bu röportaja, söyleşiye de vakit ayıracağınız için çok teşekkür ediyorum sizlere. Ve kariyerlerinizde, iş hayatınızda sağlıklar, mutluluklar ve başarılar diliyorum size.